Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle pivot tablo nedir, ne için kullanılır ve basitçe bir pivot tablo oluşturmayı görüyor olacağız. Şimdi pivot tablo ne iş yapıyor? Pivot tablo aslında yapmış olduğu şey bizlere özet bir tablo oluşturmak. Elimizde bulunan verilerden aradığımız bilgilere göre özet bir tablo oluşturuyor bizlere. Peki pivot tablo nasıl oluşturuluyor ve oluşturulurken nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Biraz bundan bahsedelim. Şimdi örnek bir tablomuz var. Örnek tablomuza baktığımızda tablomuz yıllar, aylar, iller, şubeler, satış tarihi, modeller, personel bilgileri ve satış fiyatlarından oluşuyor. Örneğin satışı raporluyor olalım. Hangi ilde toplam ne kadar satış yapıldığını veya hangi araç modelinden hangi personel kaç adet satmış, bunun gibi özet veriler düzenleyebiliyoruz. Peki bu verileri düzenlerken nelere dikkat ediyoruz? İlk olarak elimizdeki verinin doğru ve düzenli bir şekilde yazılmış olması gerekiyor. Kolon başlıkları muhakkak verilmiş olması gerekiyor. Çünkü pivot tablo kolon başlıklarına göre işlem yapan bir araç. Aynı zamanda tablonuzun içerisinde boş satır veya boş sütun bulunmaması gerekiyor. Şimdi seçim işlemini nasıl yapacağımıza bakalım. Pivot tablo oluşturacağımız tabloyu seçerken tablonun tamamını kontrol A tuşuyla bu şekilde veya sütunları seçerek veya satırları seçerek veya tabloyu şuradan tümünü seçerek işaretlemiyoruz. Bunun nedeni bu şekilde bir işaretleme yaptığımızda boş hücreleri de pivot tablo verilerimizin içerisine dahil ediyoruz. Bu durumda filtre yaparken önümüze boş satırlar veya boş sütunlar çıkabilir. Bu durumla karşılaşmamak için pivot tablo oluştururken tablo içerisinde herhangi bir hücreyi seçiyoruz. Ve bundan sonra ekle sekmesine gidip pivot tablo butonuna basıyoruz. Bize burada tablo veya aralık seçin gibi bir bilgi vermiş. Bir önceki videomuzda öğrendiğimiz isim aralığıyla beraber istersek bu tabloya bir isim verebiliriz. Ya da tabloyu otomatik seçmesi için herhangi bir hücreyi seçiliyken pivot tablo butonuna tıklamamız yeterli olacak. Tercih yine size ait. Bu şekilde yaptığınızda bakın burada A birden H iki bin dört yüz dörde kadar gittiğini görüyoruz. Bizler az önce kontrol ettiğimizde tablonun sonunun iki bin dört yüz dörtte olduğunu görmüştük. Bu bilgiyi tekrardan teyit etmek gerekirse yine kontrolle beraber aşağı tuşuna basarak en sondaki satırımızın iki bin dört yüz dört olduğunu teyit edebiliriz. Ve yine herhangi bir hücreye tıklayarak pivot tablo oluşturmak için pivot tablo butonuna basıyoruz.
Burada bizlere pivot tablo raporunun yerleştirmesini istediğimiz yeri soruyor. Yeni çalışma sayfası veya var olan çalışma sayfasında işlem yapabiliriz. Karışıklık olmaması adına, ham verimizi bozmamak adına yeni çalışma sayfalarında bizler işlem yapıyor olacağız. Bundan önce göstermek istediğim bir şey daha var. Yine herhangi bir hücre seçilirken önerilen pivot tablolar kısmında eğer oluşturacağınız pivot tablo basitse burada önerilen pivot tablolar kısmında aradığınız şeyi bulabilirsiniz. Örneğin il alanında toplam satış fiyatına ulaşmak istiyorsak hazır bir şekilde buradan çift tıklayarak veya tamam tıklayarak bu verilerin pivot tablosunu çekebiliriz. Ya da model alanında toplam satış fiyatı, personel alanında toplam satış fiyatı gibi, ay ve il alanında toplam satış fiyatı gibi basitse çekeceğimiz olan rapor buradan hazır bir şekilde oluşturulmuş halini alabiliriz. Ancak bizler kendi istediğimiz değerlere göre pivot tabloyu nasıl oluşturuyoruz? Bunları inceliyor olacağız. O yüzden iptal tuşuyla buradan çıkıyoruz ve pivot tablo butonumuza tekrardan basıyoruz. Şimdi tablo aralık bilgilerimiz doğruyken ve yeni çalışma sayfası butonu seçiliyken tamam tuşuna basıyoruz. Ve pivot tabloyu oluşturacağımız, düzenleyeceğimiz alan bizler için açılmış oluyor. Ve Excel otomatik burada sayfa bir adında bir sheet açıyor bizlere. Yeni bir sayfa açıyor. Bu sayfanın adını rapor olarak değiştiriyorum. Şimdi pivot tablo olanlarını bir inceleyelim. Pivot tablo olanları bir önceki verileri çekmiş olduğumuz tablonun kolon başlıklarının hemen bu kısımda bizlere ekleyebileceğimiz değerler olarak geldiğini görüyoruz. Peki bu değerleri nasıl ekliyoruz? Eğer filtre oluşturmak istiyorsak herhangi bir kolon başlığını filtreler kısmına sürükleyebiliriz. Veya verilerin sütunlar bölümünde görünmesini istiyorsak sütunlar kısmına sürükle bırak yöntemiyle verilerimizi ekleyebiliriz. Veya satırlar kısmında görünmesini istediğimiz verileri de satırlar kısmına ekliyoruz. Değerler kısmına ise matematiksel işlem yapmamızı gerektiren veya metinsel ifadeleri saymamız gerektiği durumlarda bu kolon başlıklarını değerler kısmına ekleyebiliyoruz. Şimdi bu değerleri seçerken nasıl bir yol izliyoruz peki? Öncelikle verilerimizin bulunduğu pivot tablo kısmına bir geçelim. Burada örneğin hangi modelden hangi personel ne kadarlık bir satışa ulaşmış, bu verileri bize özetleyen bir tablo oluşturalım. Rapor kısmına geliyoruz.
Model kısmını satırlara, personel kısmını sütunlara ve satış fiyatı kısmını da değerlere ekleyelim. Gördüğünüz gibi hangi modelden, hangi personel toplamda ne satmış, bunları dinamik bir şekilde gösteren özet tablomuzu oluşturmuş olduk. Oluşturmuş olduğumuz bu pivot tablonun düzenini değiştirmek, istediğimiz görünüme gelmesini sağlamak gerçekten çok kolay. Örneğin firmamız için bu veriyi hazırladığımızı düşünelim. Firmamızda ilk çalışmaya başladığımız anlarda bu tabloyu oluşturduk ve bize şöyle bir geri dönüş geldi. Biz tabloyu bu şekilde tutmuyoruz. İşte personellerin alt tarafında satış modelleri ve bu satış modellerinde yapmış olduğu rakamlar hemen onların yanında yazsın gibi bir istek geldi diyelim. Bu durumda pivot tablomuzu sütunlar kısmına yerleştirdiğimiz personel kolon başlığını alıp satırlar kısmında modelin üstüne yerleştirdiğimizde bizden istenilen personelin altında modellerin yazdığı ve bu modellerde yapmış olduğu toplam satışların gözüktüğü ve personelin yapmış olduğu toplam satışın da hemen yanında yer aldığı görünüme pivot tablomuzu anında geçirebiliyoruz. Şimdi tablomuzu daha rahat görebilmek açısından eski haline getirelim. Evet, tablomuz ilk haline geri geldi. Şimdi bu tablo üzerinde özellikle sayısal değerleri biraz daha okunulabilir bir hale getirebiliriz. Bunun birkaç yolu var. Örneğin tüm sayısal değerlerin yer aldığı hücreleri seçip buna bir binlik ayrıcı koyabiliriz. Ya da kontrol Z ile geri alalım. kontrol Shift ünlem tuşuyla kısa yol olarak bunu yapabiliriz. Yine geri alalım. Ya da hiç verilerimizi seçmeden, yani buradaki veriler şu anki görünümünden çok daha büyük olabilir. Karışıklığa sebebiyet vermemek adına da değerler kısmında değer alanı ayarlarına girip bizim değerler kısmına atmış olduğumuz toplam satış fiyatı kolonunda bulunan değerlerin sayı biçimini, bir sayı olduğunu, binlik ayrıcı kullanmak istediğimizi ve ondalık basamakları istemediğimizi belirtip tamam diyoruz. Tekrardan tamam dediğimizde tablomuzu daha sade, daha anlaşılabilir bir görünüme getiriyoruz. Evet arkadaşlar, pivot tablo konularımıza devam ediyor olacağız. Ancak bu videomuzu burada sonlandıralım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.